Oğlum ateş ediyor. Ananı sikeyim.
Ya hayır.
Bir sikim yapamadan bayıldım.
Edward devam et, arkandan ilerliyorum.
Olmadı bu.
Olsun be gülüm. Riot buraya gelme. Önünde demin geçen araç sıktı bize.
on sıfır dört.
E bizim işimiz bitti, hastaneye gidiyoruz.
Emin misin?
E M S telsizine bağlanın. Bölgeye arka tarafı benim arabamın olduğu kısma bir tane E M S çağırın.
Önümdeki Riot'ta boş olan birisi şu an o işlemi yapsın arkadaşlar.
C sıfır yedi konuşuyor. Burada ben dahil iki kişi vurulduk. Bilginiz olsun, şu anda en etkili kişi sağ operatörü.
Riot iki konuşuyor. Direkt içeriye giriş sağlayalım mı?
İçeride pusmuş olabilirler, dikkatli olun.
Gene geldi Hermes.
Kaç
Ciddi misin?
Arka tarafı bir Hermes yöneldi, bilginiz olsun.
Size doğru mu?
Oha! Anısında mıymış ama?
Vur oğlum, helal olsun.
İkisini de aldık.
Güzel, bunları burada bırakın, devam edin.
Ne yapıyor bu?
İçeri oynamaya çalışın o şeye doğru. E, Türklerin olduğu yere doğru.
on sıfır dört.
Kapıdaki kişi var şu an, kapıyı kişi tutuyor. Girişten.
Ee, bu kasanın çıktığı yerdeki ufak girişte.